Merhaba bebek.
Sen ha? Ah Çeto, sevgilim.
Ne o, korktun mu ne? Yoksa hortladığımı mı sandın?
Oh, İnan seni çok aradım sevgilim.
Öyle mi yavrum? Gönderdiğin yerde beni bulmana imkan yoktu.
Ha, anlamadım, sen ne demek istiyorsun sevgilim? Sen yokken hep seni düşündüm. Sensiz yapamayacağımı anladım.
Bırak şimdi bunları! Bizi ihbar ettin çünkü senden başka bilen yoktu.
Yemin ederim ki ben ihbar etmedim.
Bunu biliyordum zaten. Beni ihbar edecek beyin yok sende. Söyle kim yaptı?
Bilmiyorum, bilmiyorum!
Söyle diyorum sana!
Vurma, vurma, bilmiyorum!
Söyle diyorum!
Bilmiyorum, yemin ederim kabahatim yok benim!
Söyle, bizi kim ihbar etti?
Vurma!
Söyle diyorum sana!
Bilmiyorum dedim sana Çeto, bilmiyorum!
Söyle!
Vurma, vurma!
Söyle geberteceğim, bizi kim ihbar etti? Söyle!
Cümbüş başladı.
Hak eden muradına erer. Dur Çeto, yalvarırım vurma! Vurma söyleyeceğim! Vurma!
Söyle! Söyle! Sen de söylemesen de korizleyeceğim seni! Konuş!
Dur, dur! Dur, dur yalvarırım, dur!
Konuş diyorum!
Her şeyi söyleyeceğim, yalvarırım, vurma artık!
Çabuk söyle yoksa geberteceğim!
Hepsini, hepsini Kobra hazırladı. Yakalanman için bütün planları o yaptı. Ama çetenin asıl şefi o değil. Ah!
Ya kim öyleyse?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Kobra da bilmiyor. Hiç kimse bilmiyor. Emirler gizli bir yerden teyple veriliyor.
Kobra'nın yeri neresi söyle!
Pekala, yerini sizlere söyleyeceğim.
Herifler çok tehlikeli. Nur'a pek güvenim yok. Ağzı pek gevşek. Çeto'ya nasıl bir oyun oynayıp tuzağa düşürttüyse, bize de aynını yapabilir. Siz evin etrafını sıkı tertibat altına alın. Herifler herhangi bir şekilde Nur'dan burasını öğrenip gelseler bile, sizler avluda temizlemelisiniz.
Merak etme patron, onlardan evvel evi biz kuşatırız.
Hadi bakalım, kurt kapanını iyi hazırlayın.
Hey, bana bak!
Kimsin sen?
Korkma, yabancı değil!
Bir oyuna gelmeyelim Çeto.
Burası mı?
Evet, işte orası.
Peki Kobra'nın senden başka köpekleri yok mu?
Birinci kademeyi geçtik. Nöbetçiler köşkün etrafında.
Yürüyün.
Kıpırdamayın!
Ay!
Aygün!
Aygün!
Alçaklar! Namussuzlar! Vicdansızlar! Öldürdünüz onu!
Değer mi bu kadar tantanaya be?
Lütfen fazla konuştun, hadi yürü!
Namussuzlar! Allah'tan da mı korkmadınız, kıydınız bunun canına!
Aa, bu bana vurduğu tokatlar için! Ah!
Aygün! Aygün! Ah! Bırak!
Buraya oturabilir miyim? Otur. Ölüme bile senden gidiyorum, kene gibi yapıştın sırtıma.
Çok konuşuyorsun. Gene kafamı kızdırma!
Sırası mı canım, gene başlamayın!
Kesin sesinizi! Patron gürültüyü sevmez!
Ulan senin patronunu...
Patron geliyor! Patron geliyor!
Oo, merhaba beyler! Hoş geldiniz!
Bütün bu başımıza gelenler hep bu kahpe yüzünden!
Yalnız bize mi ihanet ettiğini sanıyorsun? Menfaati uğruna babasını bile satar! Sana gelince, fırsatını bulunca yaptıkların için kan kusturacağım!
Çeto böyle konuşmakta haklı sevgilim. Ne yapacaksan bir an evvel yap. Onun ölümünü görmek beni çok zevklendirecek.
Dur bakalım, acele etme. Bunlar için çok orijinal bir çare buldum. Ölüme öyle kolay kolay göndermeyeceğim onları.
Aman acele et! Cezamızı ver maydanoz efendi, yoksa geç kalırsın.
Tren kaçacak. Hem sonra biliyorsun, eksilen bir arkadaşımızın intikamı da var. Hepsini toptan alırım.
<laughs> Hayatımda en çok sevdiğim, merak ettiğim şey nedir bilir misin patron?
Söyle nedir?
Gel gel. Bu kızın iki bacağının arasında ne var? <laughs>
Yeter artık, bunları hala konuşturacak mısın?
Dur bakalım, sen de hemen coşma. Tarzan!
Buyur patron.
Mahzende derilerini yaka yaka işkence edeceksin.
Ulan Allahsız herifler!
Namussuz herifler!
İhtiyar adama işkence yapılmaz! Sizde vicdan...
Anlaşılan sen çok heveslisin. Merak etme, sıra sende.
Bizim patronun bu daha ilk numarası.
Biraz sabırlı olun. Bakın daha neler göreceksiniz.
Ha? Abi, sen ne arıyorsun burada?
İşimize bakalım.
Bizimkiler içeridekileri iyice benzetmiş olacak. Baksana sesleri kesildi.
Bana da öyle geliyor. <laughs>